Sevgili gençler merhaba. Sorumuz düşey kesiti şeklindeki olan kapta X gazı ağırlıksız, sürtünmesiz, sızdırmaz piston ve K cisimleriyle dengededir diyor. Buna göre pistonun üzerinden K cisimlerinden bir tanesi alınırsa X gazına ait niceliklerinden hangileri artar şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar burada e, piston üzerine konulan cisimlerin ağırlıklarından dolayı pistona bir kuvvet uyguluyorlar. Bu piston da X gazını sıkıştırmış oluyor. Yani X gazının basıncı aslında neye eşit? Açık hava basıncı ile yani P sıfır ile üzerindeki cisimlerin ağırlıklarından dolayı yapmış olduğu basınç. üç tane K cismi olduğu için üç G diyeceğim bölü kesit alanı da S diyelim. Yani X gazının basıncı P sıfır artı üç G bölü S'e eşit. Peki ben bu cisimlerden bir tanesini aldığımda ağırlıkta azalma gerçekleşirse basınç azalacak. O zaman P X basıncı da yani X gazı da bunu dengelemeye çalıştığı için onun da basıncı azalmış olacak. Üzerine bir cisim koyarsanız gazı sıkıştırır, basıncını artırır. Üzerinden cisimleri alırsanız gazın hacmi artar ve basıncı azalmış olur ve piston yukarı doğru çıkmış olur. E buna göre yorumlara başlayalım. bir. Kütle. Kütlede herhangi bir değişme gerçekleşmiyor. Çünkü ne içeri gaz girişi oluyor ne de dışarı gaz çıkışı oluyor. Kütle değişmez arkadaşlar. Hacim. Hacme baktığımızda cisimlerden bir tanesini aldığımız için gazın basıncı ne yaptı? Azaldı. Gazın basıncının azalması için hacmin artması gerekiyor. O halde hacimde bir artış gerçekleşir. Öz kütle. Arkadaşlar öz kütle kütlenin hacme bölümüyle elde ediliyordu. E, kütlede gaz kütlesinde herhangi bir değişme var mı? Yok. E, hacim ne yaptı? Arttı. Kütle değişmezken hacim artarsa gazın öz kütlesinde bir azalma gerçekleşir. Bize artar sorulduğu için yalnız ikide bir artış gerçekleşiyor. Cevap B seçeneği doğrudur. Düşey kesiti şekil birdeki gibi olan kapta türdeş sıvı ve gaz bulunmaktadır. Kap tabanındaki sıvı basıncı P sıvı, kap tabanı etkileyen sıvı basınç kuvveti F ve gaz basıncı da P gazdır. Kap şekil ikideki gibi ters çevrilirse F, P sıvı ve P gaz niceliklerinden hangileri değişmez şeklinde sorulmuş. Bakın şimdi kabı ters çevirdiğimizde gerçekleşecek durumu hayal edelim. Buranın kesit alanı küçük olduğu için daha büyük bir kesit alana bu sıvıyı koyduğunuzda sıvının yüksekliğinde bir azalma gerçekleşmiş olacak. İkinci durumda sıvının görünümü şekil ikideki gibi olur. Yani yükseklik azaldı. Peki gelelim F'den başlamış sıvı basınç kuvveti. Sıvı basınç kuvveti düzgün olan kaplarda sıvının ağırlığına eşit oluyordu. Hatırlarsanız şöyle bir bilgi vermiştik. Kapları üçe ayırdığımızda düzgün kaplar, ağzı genişleyen kaplar, ağzı daralan kaplar şeklinde konuştuğumuzda bakın burada eşit ağırlıktaki sıvıları bu kaplara döktüğümüzde yani G ağırlığındaki sıvıları buraya koyarsak arkadaşlar e, kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti birinci durumda sıvının ağırlığından e, ağırlığına eşit oluyordu.
Birincisinde ağırlığına eşit düzgün kap olduğu için, ikincisinde ağırlığından küçük olmuş oluyor, G'den az. Üçüncüde de ağırlığından fazla oluyor şeklinde bir bilgi vermiştik. O halde burada bakın kabımız düzgün bir yapıya sahip, sıvının olduğu kısım düzgün bir yapıya sahip. İkinci duruma getirdiğimizde yine düzgün bir yapıya sahip, yani ağırlığı kadar bir basınç kuvveti uygulamış oluyor. O zaman basınç kuvvetinde herhangi bir değişme olmaz. Basınç kuvveti değişmeyecek. Şimdi gelelim basınca. E basıncı nasıl buluyorduk? Sıvıların basıncı H çarpı D çarpı G yardımıyla bulunuyordu. O halde D ve G'de bir değişiklik yok ama yüksekliğimiz ilk durumuna göre H'tan daha küçük oldu. Yani azaldığından dolayı e, sıvı basıncımız da buna bağlı olarak azalmış olacak. Yani P sıvı azalır. Gaza baktığımızda ise gazın basıncı arkadaşlar. Şimdi gaz denklemini düşündüğümüzde P V K N T veya N R T şeklinde formüllerimiz var. Bakın V hacim, N molekül sayısı, T de sıcaklık olmuş oluyor. Sıcaklıkta bir değişiklik yok. Molekül sayısında da bir değişiklik yok. Hacminde de bir değişiklik yok. Yani bunlar gazın basıncını etkileyen faktörlerdir. Bu faktörlerden hiçbirisi değişmediği için burada gazın basıncında herhangi bir değişme olmayacak. Yani gazın da basıncı değişmemiş oldu bize. Değişmeyenler sorulduğu için F ile P gaz değişmez. Yani cevap B seçeneği doğrudur. İçindeki hava vakumlanan Magdeburg kürelerinin birbirlerini ayırmak için çeken atlar yarım kürelerin birbirlerinden ayıramamaktadır. Buna göre yarım kürelerin birbirlerinden ayrılmamasının nedeni olan etken ile ilgili durumlarından hangilerinin gerçekleşmesine neden olan etken aynıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu deney Otto tarafından bin altı yüz elli dört yılında Almanya'nın Magdeburg, Magdeburg kentinde gerçekleştirilmiş bir deney. Bu halka açık bir şekilde bu deneyi Otto dediğimiz bilim insanı gerçekleştiriyor. Ve e, içerisi de vakumlanmış, yani içerisindeki hava alındığında dıştaki açık hava basıncı büyük olduğundan dolayı açık hava basıncının değeri yetmiş altı santimetre civa, yani bir atmosfer dediğimiz basınç büyük bir değer arkadaşlar. Belki biz bunu çok küçümsüyoruz ama kocaman bir petrol tankerinin büzülmesini, demir aksamların içeri doğru e, büzülmesini sağlamış oluyor. İşte böyle bir deneyde orada tabii bayağı bir hani iki tane at kullanılmış da dört tane atlar kullanılmış. Ondan dolayı bu deney açık hava basıncını ispatlayan bir deneydir. Şimdi buna göre bir, içindeki hava çekilen meyve suyu kutusunun büzülmesi. Bakın ne oluyor? İçindeki havayı çekiyorsunuz. Hava basıncı o zaman azalmış oluyor. Molekül sayısı azaldığından dolayı açık hava basıncı da haliyle bu basıncı yenerek e, burada küçülmesini, büzülmesini sağlamış oluyor. Buradaki olayla aynı bir durum. Birincisi buna bir örnek olarak e, söylenebilir. Yine vantuzun cama yapışması.
Yine vantuzu arkadaşlar plastik bir aksama sahip e, duvara veya işte e, seramiğe bastırdığınızda veya cama bastırdığınızda ne oluyor? İçindeki havayı dışarı atmış oluyorsunuz. Molekül sayısı azalmış oluyor. Molekül sayısı azalınca basıncı azalıyor. E, dışarıdaki açık hava basıncı da haliyle daha büyük olduğu için, büyük bir değere sahip olduğu için e, bu şekilde dengede kalmasını ve çamaşırların veya herhangi bir şeyin asılmasını sağlamış oluyor. Sıvı içerisinde havası vakumlanmış kılcal boruya, e, kılcal olmayan bir boru daldırıldığında suyun boruda yükselmesi. Şimdi arkadaşlar diyelim kılcal e, olmayan bir boruyu, pipeti diyelim, suyun içerisine soktunuz. Sıvı seviyesiyle borunun içerisindeki sıvı seviyesi eşit oluyor. Ağzınızla çektiğinizde havayı molekül sayısını azaltıyorsunuz. Basıncı azalıyor. Basıncı azaldığı için haliyle açık hava basıncı sayesinde e, boru içerisinde sıvı yükselmiş oluyor. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bu bizim kabımız olsun. Sıvı seviyesi de burada olsun. İçerisine bir boruyu, bir pipeti şöyle soktuk. Herhangi bir çekme yapmadığımızda seviye ikisinde de eşit. Kılcal olmayan bir boruda. Yani açık hava basıncı burada P sıfır, yine içteki açık hava basıncı P sıfır olduğu için bunlar birbirlerini dengelemiş. Şimdi biz buradaki havayı çekiyoruz. Çektiğimizde basıncımız azalıyor. Basıncı azaldığı için basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru Bernoulli prensibine göre bir hareket sağlanmış oluyor. Yani basıncı azalmış, açık hava basıncı da bunu yendiğinden dolayı pipet içerisinde suyun yükselmesini sağlamış oluyoruz. Buradaki mantık da yine etkende aynıdır. Hepsi arkadaşlar Magdeburg kürelerindeki etkenle aynı olduğu için, yani molekül sayısının azaltılarak hacmin azalt, basıncın azaltılması söz konusu olmuş oluyor ve o halde hepsini örnek olarak söyleyebiliriz. Onun için cevabımız E seçeneği doğrudur. Sorumuz deniz seviyesindeki bir ortamda bulunan kaptaki X sıvısına içerisindeki hava tamamen vakumlanan cam boru şekildeki gibi daldırılıyor. Bu durumda X sıvısı boruda H kadar yükseliyor. Buna göre işlemlerinden hangilerinin sonucunda H azalır şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar, kabın içerisinde en üst seviye yapılan açık hava basıncı bu boru içerisindeki sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınç sayesinde dengelenmiş oluyor. Bakın buradaki basınçla buradaki basıncı birbirlerine eşitledik. Yani açık hava basıncı aslında sıvının X sıvısının H çarpı D X çarpı G şeklinde basıncını dengelemiş oluyor. Sistemin denge durumunda yazacağımız eşitlik bu. Buna göre H'ı azaltmaya çalışıyoruz. bir. Düzeneği daha yüksek bir ortama götürme. Şimdi daha yüksek bir ortama götürdüğünüzde deniz seviyesinden yüksekliklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncında bir azalma gerçekleşiyor. Açık hava basıncı azalırsa sıvının yoğunluğu ve yerçekim ivmesinde değişmediğini düşündüğümüzde o zaman H ne yapacak? Azalmış olacak. Biz de H'ı azaltmaya çalışıyorduk. Bir doğru. iki. Öz kütlesi daha büyük olan bir sıvı kullanmak. Öz kütlesi büyük olan sıvı kullandığınızda öz kütle artarsa bakın açık hava basıncına dokunmadık. Açık hava basıncı değişmezken öz kütle artarsa yerçekimi ivmesi yine değişmiyor. O zaman H'ın da ne yapması gerekiyor? Azalması gerekiyor. Bu da arkadaşlar yükseklikle ters orantılı olduğu için haliyle öz kütlenin artması H'ı azaltır.
üç. Boruyu sıvının içerisine D bölü iki kadar itme. Arkadaşlar boruyu e, buradaki en üst seviyeye ulaşmayacak şekilde biraz daha aşağı ittiğinizde bakın e, burada açık hava basıncı değişti mi? Hayır. Yer çekimisi değişti mi? Hayır. Sıvının yoğunluğu değişti mi? Hayır. Seviye farkı o zaman değişmeyecek. Yani bu seviye farkının değişmemesini sağlar. Biz seviye farkının e, azalmasını istiyorduk. O zaman bir ve iki, yani cevabımız D seçeneği doğru olur. Kapalı uçlu manometrede hava, cıva ve X gazı şekildeki gibi dengededir. Vana açılıp hava haznesine biraz daha hava pompalanıyor. Buna göre yargılarından hangileri artar şeklinde sorulmuş. İlk durumda arkadaşlar denge durumu verilmiş bize. O halde bakın burada manometrelerde U boruları şeklinde bir bölgemiz var. U borularında burada ortamlara ayıran en alt seviyeye göre basınç dengesi kuruyorduk. Yani bu noktadaki basınç ile diğer tarafta aynı seviyeye yapılan basınçlar birbirini dengeliyordu. E buraya nasıl bir basınç uygulanmış? Sadece hava basıncı. O zaman hava basıncını burada diğer kolda cıvanın yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu basınçla X gazının basıncının toplamına eşitliyoruz. Yani P X artı H şeklinde yazabiliriz. Peki denge durumu bu. Peki ne yapıyoruz? İçeri hava pompalıyoruz. İçeriye hava pompaladığımızda havanın basıncında bir artış gerçekleşecek. Olay böyle başlıyor. Bir kere havanın basıncı artar. Peki hava basıncı artınca basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru Bernoulli ilkesine göre bir hareket söz konusu olacak. Yani cıvanın üst kısmını hava ittiğinden dolayı üst kısmı aşağı inmiş olacak. E sıvılar sıkıştırılamadığı için diğer koldaki sıvı da yukarı doğru yükselmiş olacak. Yani H eski durumuna göre seviye farkımız artmış oldu. Bakın arkadaşlar ne oldu? Seviye farkımız H iken H üssü şekline dönüşmüş oldu. Yani yükseklikte bir artış gerçekleşmiş oldu. Buna göre yorumlara başlayalım. Haznedeki hava basıncı. Haznedeki hava basıncı arkadaşlar zaten içeri hava pompaladığımızda molekül sayısı arttığı için basıncı artar şeklinde başlamıştık. iki. Kollardaki cıva yüzeyler arasındaki fark. Yüzey farkı, seviye farkı ne olmuş oldu? Artmış oldu. H üssü oldu. H'tan H üssüne geldi. Artar demiştik. üç. X gazının basıncı. X gazının basıncı haliyle gaz basıncı burada gazımız molekül sayısı değişmiyor. Sıcaklığı değişmiyor ama hacmi azaldığından dolayı yani burada cıva bunu sıkıştırmış oluyor. Hacmi azaldığından dolayı basıncı artar. Demek ki buradaki bütün ifadelerimiz artmış oldu. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Genleşmesi önemsiz cam kap içinde hava bulunan X gazı, Y gazı ve cıva şekildeki gibi dengedeyken tüpün altındaki mum yakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi böyle bir sistem dengedeyken arkadaşlar X gazının yapmış olduğu basınç bakın burada Y gazının yapmış olduğu basınç sayesinde dengelenmiş. Sistem dengede olduğunda P X'in P'ye eşit olduğunu burada söyleriz.
Peki buradaki X gazının olduğu kısmı ısıttığımızda mum ile e, gazın sıcaklığı artacak. Sıcaklığı artınca basıncı artacak. Yani P X arttığından dolayı biraz önce eşitti bunlar. X'i artırırsak Bernoulli ilkesine göre akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecek. Yani pistonumuz ok yönünde harekete geçmiş olacak ve burada Y gazını da sıkıştırdığı için Y gazının basıncında da bir artış gerçekleşecek. Bir süre sonra da arkadaşlar bu artış sayesinde sistem dengesi de sağlanabilir. E buna göre bir, X gazının basıncı artar. Evet, sıcaklığı arttığı için artar. iki. Cıva sütunu ok yönünde ilerler. Evet, basıncın büyük olduğu yer X tarafından başladığı için X tarafından Y tarafına doğru ok yönünde ilerlemiş oluyor. Bu da doğru. Y gazının basıncı artar. Evet, Y gazını sonuçta piston sıkıştırmış oluyor. E, piston sıkıştırdığı için hacmi azaldığından dolayı basıncı artar. Yani hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı. K L M pistonlu kaplarında pistonlar A seviyesinde dengededir. K L M kaplarında bulunan gaz basınçları sırasıyla P K P ile P M'dir. K kabındaki piston üzerine el ile bastırılarak, L kabındaki gazın sıcaklığı azaltılarak, M kabındaki gazın bir kısmı elektrik süpürgesi ile çekilerek pistonların B seviyesinde dengede kalmaları sağlanıyor. Buna göre piston A seviyesinden B seviyesine indiğinde yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Bakın, esnek yapılarda pistonlu veya işte zarlı düzeneklerde iç basınç dış basınca eşit olur. Bir balonu düşünün arkadaşlar. Balon içerisindeki gazın basıncı dıştaki açık hava basıncı sayesinde dengelenmiş oluyor ve bu şekilde balonumuz dengede kalmış oluyor. İçeriye hava üflediğinizde, şişirmeye çalıştığınızda bakın eğer buradaki e, plastiğin esnemesinden kaynaklanan kuvveti ihmal edersek, yani tam esnek bir e, balon düşündüğümüzde yine içteki basınç açık hava basıncına eşit oluyor. Açık hava basıncı değişmediği için içteki gaz basıncı da e, e, değişmemiş oluyor. Yani esnek yapılarda iç basınç dış basınca eşit. Aynı şeyi arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. Diyelim pistonlu düzeneklere bunu uyarladığımızda sırdı, sızdırmaz, sürtünmesiz, ağırlığı önemsiz bir pistonu düşündüğünüzde pistonun ağırlığını ihmal edersek dıştaki açık hava basıncı ile içteki gaz basıncı birbirlerine eşit olmuş oluyor. E peki içerideki havanın sıcaklığını artırdığımızda ne oluyor arkadaşlar? Normalde basıncı artmak istiyor ama hareketli piston olduğundan dolayı dıştaki basınçla içteki basınç bakın hacmini artırarak yine dengelenmiş oluyor. Gazın hacmi de artıyor sıcaklığı arttığında ve basınç birbirlerini dengeliyor. Yani e, gaz basınç denge, e, denkleminde P V K N T dediğimiz bir formülümüz vardı. O halde arkadaşlar burada biz ne yapıyoruz? Diyelim sıcaklığı artıralım demiştik. Sıcaklık artınca hacim de arttığı için basınçta herhangi bir değişme yine gerçekleşmiyor. Yani esnek yapılarda iç basınç dış basıncı bu şekilde dengeler.
Şimdi birinci duruma baktığımızda arkadaşlar dıştaki açık hava basıncına P sıfır dediğimizde K e, gazının, K kabındaki gazın basıncı P K eşittir açık hava basıncına eşit olduğu. Peki biz ne yapıyoruz? A seviyesinden B seviyesine sıkıştırıyoruz. Elimizle itiyoruz yani. O zaman ikinci durumda ben buna P K üssü demek istiyorum. Yine açık hava basıncımız var. Artı e, elin uyguladığı kuvvetten dolayı F bölü pistonun yüzey alanı da S dersek bir e, basınç ilavesi söz konusu oluyor. Yani ikinci durumda basınç açık hava basıncından daha büyük bir değere sahip olduğu için P K artar ifadesi doğrudur. İkinci şekle baktığımızda ikinci şekilde bakın ne oluyor? Pistonumuz açık hava basıncı, pistonun ağırlığı ihmal edilirse açık hava basıncı L kabın içerisindeki gaz basıncına eşit oluyor. Yani P L eşittir P sıfır deriz. Peki ne yapıyoruz ikinci durumda? Sıcaklığını azaltıyoruz. Peki sıcaklığını azalttığımızda arkadaşlar yine formülden yola çıkarsak P V K N T formülünü düşündüğümüzde burada gazın sıcaklığı azalıyor. Molekül sayısı değişmiyor. Bu da sabit bir sayı zaten. Hacminde de bir azalma gerçekleşiyor. Yani A seviyesinden B seviyesine iniyor. Ve bu sayede arkadaşlar bunlar yine birbirlerini dengeliyor. E, buradaki T'nin değişimiyle V'nin değişimini nereden biliyorsunuz hocam dediğinizde bakın zaten esnek yapıda olmasından dolayı bu eşitliğin korunduğunu söylüyorum. Yani içerideki açık hava basıncı son durumda, yani P L üstü dediğimizde yine arkadaşlar dışarıdaki açık hava basıncına eşit olacak. E açık hava basıncı değişti mi? Değişmedi. O zaman birinci durumdan ikinci duruma geldiğimizde L basıncının değişmediğini gözlemliyoruz. iki de değişmez. Bu da doğru. M gazının basıncı azalır demiş. Arkadaşlar içerideki gaz moleküllerinin sayısını azaltıyoruz. Peki ilk durumda açık hava basıncı P sıfır ise pistonun ağırlığını ihmal ettiğimizde o zaman M'deki basınç, M kabındaki gazın basıncı açık hava basıncına eşit mi? Evet. Peki biz nasıl bir hamle yaptık? Molekül sayısını azalttık. Yine bu formülümüzü yazalım. P V eşittir K N T formülümüzden yola çıkarak bakın. Sıcaklık değişmedi. Molekül sayısı azaldı. Hacmi de azaldı. A seviyesinden B seviyesine indiği için. E o zaman gaz basıncı da değişmez. Yine aynı mantıktan, yani esnek cisimlerdeki basınç dengesi mantığından yararlanıyoruz. Şimdi havayı çektiğimizde elektrik süpürgesiyle bu seviyeye geldi. Son durumunda arkadaşlar yine dıştaki basınç ile açık hava basıncı ile içteki M'deki basınç aynı olmaz mı? Dengeye geldi. Ne olur? P M üssünün yine P sıfıra eşit olduğunu yine buradan da söyleriz. Esnek yapıdaki cisimler iç basıncı dış basınçla daima dengelemeye çalışıyorlar. O zaman arkadaşlar M'nin basıncı azalır demiş. Yanlış. Değişmez olması gerekiyor. O halde burada bir ve iki doğru. Yani cevabımız B seçeneği doğrudur.
İçerideki gazın basıncı P gaz olan esneklik direnci önemsiz balona bağlı ipin diğer ucu şekildeki gibi tutularak denge sağlanmıştır. Buna göre işlemlerinin hangilerinin sonucunda P gaz artar şeklinde sorulmuş. Yani balon içerisindeki gazın basıncını artırmaya çalışıyoruz. bir. Balonu biraz daha şişirmek. Şimdi burada bakın esneklik direnci önemsiz demiş balonu. O halde balon esnek bir yapıya sahip olduğundan dolayı bakın iç basınç dış basıncı daima dengeler. Yani açık hava basıncı burada balon içerisindeki gazın basıncına eşit olmuş oluyor. Şimdi biz balonu biraz daha şişiriyoruz. İçeriye hava ilave ediyoruz. İla, ilave ettiğimizde hacmi de artıyor. Ve e, molekül sayısındaki artış ile hacimdeki artış birbirlerini dengelediğinden dolayı basıncı, gaz basıncı herhangi bir değişme olmaz. Bakın formülümüz P V K N T formülüydü. Burada molekül sayısı arttı, hacim arttı ve basınçta herhangi bir değişme olmadı. Zaten esnek yapılarda iç basınç dış basıncı daima dengelemiş oluyor denge durumlarında. Onun için biz balonu şişirdiğimizde gazın basıncında herhangi bir değişme olmuyor. iki. İpi yukarı çekerek balonu tamamen suyun içerisine batırmak. Tamamen suyun içerisine batırdığımızda şu an açık hava basıncının olduğu bir yerde ilk durumdaki havanın basıncı, balon içerisindeki havanın basıncı açık hava basıncına eşit. İkinci durumda ne oluyor? Balonu sıvının içerisine soktuğunuzda haliyle arkadaşlar sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu bir basınç da işin içerisine giriyor. Yani P sıfır artı sıvının yüksekliğinden dolayı yapmış olduğu sıvı basıncı. Yani ilk durumla ikinci duruma kıyasladığımızda ikinci durumda balonu etkileyen toplam basınçta bir artış gerçekleşmiş oluyor. P sıfır iken P sıfır artı H D G oldu. Yani balon içerisindeki gazın basıncında bir artış gerçekleşir. İpi keserek balonun atmosferde yükselmesini sağlamak. Şimdi atmosferde yükselmesini sağlarken yukarıya doğru çıkıldıkça açık hava basıncı ne yapıyor arkadaşlar? Azalmış oluyor. Açık hava basıncı azalınca haliyle balon da şişiyor ve böyle bir pozisyona gelmiş oluyor. Yani iç basınç dış basıncı dengeleyecek. E, yükselirken dediği için yükselmeden e, açık hava basıncında bir azalma gerçekleştiği için içteki gaz basıncı da buna bağlı olarak azalır. Ve ondan dolayı da belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra balonlar patlamış oluyor arkadaşlar. Artık buradaki esnek kısım dayanamıyor içteki gaz basıncının direncine ve hacmi artıyor artıyor, belli seviyeye geldikten sonra da artık patlama gerçekleşmiş oluyor. Yani ipi keserek balonun atmosferde yükselmesini sağlama durumda İçerideki gaz basıncında azalma gerçekleşir, artma gerçekleşmez ve bundan dolayı da cevap yalnız iki, B seçeneği doğrudur. Bir dağcı T sıcaklığındaki dağın zirvesinde plastik pet şişesinden su içip sonra şişenin ağzını kapatıyor. Bu durumda şişenin görünümü şekil birdeki gibi oluyor. Dağcı dağın zirvesinden T sıcaklığındaki, yine bakın aynı sıcaklıkta T sıcaklığındaki deniz seviyesine indiğinde su şişesinin şekil ikideki gibi buruşmuş olduğunu görmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş.
Bakın dağın zirvesi deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Niye? Hava katmanının azaldığını düşünün. O zaman üst seviyelere çıktığınızda üzerindeki hava miktarında azalma ve açık hava basıncında bir azalma gerçekleşmiş oluyor. Yani buradaki açık hava basıncını atıyorum yetmiş santimetre civa dersem deniz seviyesine indiğimizde buradaki açık hava basıncı da yetmiş altı santimetre civa olmuş olsun. E ne oluyor arkadaşlar? Haliyle basınç büyük olunca e, esnek yapıdaki cisimlerde iç basınç dış basıncı dengelemeye çalıştığından dolayı basıncın büyük olduğu yerde hacmi azalarak bu, bu şekilde dengeyi sağlamış oluyor. Yani içerideki hava basıncı buradaki dıştaki hava basıncına eşit. Yani yetmiş santimetre civa. Burası da yetmiş altı santimetre civa şeklinde bir yapıya sahip olmuş oldu. Buna göre yorumlara başlayalım. bir. Şekil ikideki şişenin içindeki hava basıncı şekil birdeki hava basıncından büyüktür. Evet, deniz seviyesinde daha büyük açık hava basıncı var. Doğru. Şekil birdeki şişenin içindeki hava basıncı şekil ikideki hava basıncından büyüktür. Şekil birdeki ikiden büyük demiştik. iki yanlış o zaman. Gelelim. E, şişenin buruşmasını sağlayan temel ilke yüksekliğin azaldıkça atmosfer basıncının artmasıdır. Bakın dağın zirvesinden deniz kenarına iniyorsunuz. Haliyle temel ilke bakın yükseklik azaldıkça zirveden aşağı indiğiniz için açık hava basıncı da artmış oluyor. Yani bu da doğru. O halde bir ve üç doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı.